Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Dream League Soccer iki bin on altı çekiyoruz. beşinci bölüm. Hemen maçımıza geçelim, maç arası. Ben burada donduracağım maça. Evet arkadaşlar, rakip buldum. İnşallah oyundan çıkmaz. Başlatıyorum. Evet, oyuna giriyoruz şu an. Gene bir Fenerbahçe çıktı karşıma. Hep bir Fenerbahçe, hep bir Beşiktaş, hep bir Galatasaray.
And this is no different. So we're underway, and the players really looking forward to this game. Alves.
Rakip başladı maça. İkinci dakikayı doldurduk. Hemen bastırıyor. İnşallah ilk golü biz atarız. Silva. Ulan. Allah ananı. Açılma kale, açılma. Ananı sikeyim ya. Neredesiniz savunma ya?
Oh, what a stunning goal here.
Nerede bu savunma? Amına koyayım. Savunmanın ben ya.
Coming, he'll be pleased getting on the score sheet. Can he add to it?
Suarez Arda'ya verdi. Arda atsana oğlum. Bak bastığım halde atmıyor ya. Atacağım, hava karardı. Messi. Messi. Messi durumu bir bir yapıyor.
Great goal there. Manager will be pleased with getting
Durum berabere.
They can grab another goal.
Rakip gene bastırıyor. Amına koyayım ben o rakibi. Bale on the ball. Bale'ini sikeyim.
Suarez. Quality defending there.
Ulan oynasana Silva. Allah'tan hatalı yere attı. Dik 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 dik. Courtois dikti. Suarez ayakta uyuyor. Pique'ye ağzına sıçayım Pique. Ağzına sıçayım Pique. Defansif oynamasına rağmen hepsi ileride ya. Geç hadi geç. Fenerbahçe amına koyayım kırmızı beyaz forması. Formanı sikeyim senin ben. Ulan Suarez. Ananın ama var ya şimdi. Sikeceğim belanızı he. Yürü lan Suarez, yürü. Vur artık lan, vur orospunun çocuğu vur. De üstüne vurdu kalecinin ya. Hayret, Pique top kesti. Saklanı Pique top kesti.
Effort there.
Courtois hemen dikiyor. Bak ilk yarı bitti bile. Hadi.
Messi. Tackled by Ramos.
Lan kim oynuyor bunun defansında ya?
Defenders are looking to the assist. Terrific stop by keeping the pressure on.
Defans uyuyor amına koyayım. Sikeceğim. Piçesini sihirbazını çıkartacağım amına koyayım birine.
Let's see if anyone can get on the end of this. And that one swung into the box. Headed goalwards. This is Courtois with a save.
Ulan hala ağzımıza sıçıyor rakip şu an. Şu şekillere bak, şekillere. Bak bak artistliklere bak, ibnenin evladı seni.
Shoot!
Hay ananı sikeyim ya.
Manager will really be pleased with his efforts for the goal. Let's hope for more of the same.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bu maçı kaybedeceğiz.
And we're back underway. Modric. Messi. Suarez. And he's back in possession.
Abi adam pas atamıyor ya.
Ronaldo.
Baksana geçirmiyor ya.
Turan.
Hadi lan Ronaldo. Hadi lan. Hoca sikti sikti. Sikti adamı. Sen bir bok verme. Ananın amına soka kartı düdüğü. Dur lan oyundan çıkıyorduk. Bir hamle yapmamız lazım. Ya bir siktirin gidin Allah aşkına. İkiniz de siktirip gidin ya. Modric sen de işte abi. Messi sen şöyle gel. Tamam bir dakika. Arda hala kaptan. Sikerim Messi. Messi kullansın kornerleri. Hadi be. Yapamadım. Messi ayarları söyle. Bu ne biçim savunma böyle.
Well, let's see if the losing side can conjure something special up.
Kim böyle savunmayı be.
Climb here. With a still forty-five minutes to play.
Al ananın amına gitsin al siktir git.
That's well on target.
Senin vuracağın topu sikim. Pas attı kaleciye. Taça gitti hadi. Hala çevirebiliriz maçı. Hadi Alves, hadi Alves, hadi ananın amına kadar yolun var.
Ronaldo.
Ronaldo Messi. Messi, Ronaldo.
Ronaldo.
Hoca bir faul ver be. Ananın amına mı sokacaksın o şeyi?
De Gea. Oh, outstanding.
Vur.
What a finish.
Budur be. üç iki hadi.
The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Hadi çevirebiliriz maçı hadi.
Let's hope for more. And it's three two here. And it's proving to be an end-to-end game.
Hadi. Bas bas bas. Messi bundan sonra orada oynatacağım ya. Mos.
Ronaldo.
Suarez.
Suarez. Tackled by Kompany.
Ulan ne kompaniymiş be.
Bale on the ball. Kompany.
Ananın amına koy. Al bu da kompani. Bu da kompani. Bu ne boka yarıyor?
Again. Fantastic finish.
Bu da kompani.
Well deserved after all his... So, we're off again here.
Ya adam toptan kaçıyor ya.
Ronaldo.
Oha oha. Sikti herifi. Korner.
And the referee has indicated
Hadi lan kaldırın şu götünüzü.
Let's see what comes of this.
Iniesta açtı içeri.
Whipped in.
Bale. Koy kafayı.
That high and won't
Allah belanı versin Bale ya. Senin koyma anlayışın buysa ben sana koyayım ya.
Ronaldo.
Ulan şu kompanyayı geçin lan biriniz.
It's with the striker. Oh, he steps up to steal the ball. Ronaldo.
Hadi lan.
Bale on the ball.
Ananı sikeceğim ama ha. Ananın amına kadar yolum var. Ver amına koyayım. Vermezsen orospu çocuğusun. Sikeyim kompaniye. Bir saattir ebemizi sikti burada.
Too much, I think.
Kompani kompani. Sikeyim kompaniyi. Sen de adama veriyorsun be.
Well, that's a bit cynical, really.
Eh siktirdi gitti be.
He's going to be off. It's a straight red.
Siktirdi gitti be.
Stands over the ball.
Evet herhalde ilk free kick golümüzü atacağız. Ronaldo hadi. Ronaldo! Cristiano Ronaldo'dan mükemmel bir gol geliyor.
Why the club's free kick.
Ronaldo! Sağlı sollu.
Set piece. It put them in front.
Ama bir tarafa çarpmadı tabii direkt olarak.
Will they extend their lead?
Hadi Ronaldo hadi.
Be a really important
Ulan gene mi dört dört bitecek maç?
Ramos. Alba. Hazard.
Hadi.
They have the ball again.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Durup dururken hareket yapıyor ya.
Change the game.
Kıpırdamıyor da.
Salvage it.
Doncağı tuttu top bize gelince. Koş lan koş.
Ramos.
Amına koyayım ne biçim oyunu ne yaptınız ya?
Messi. Bale on the
Allah belanı versin Messi nereye gitti? Ananın amına koyayım. Siktir git ya.
Both teams.
Messi Bale da gitmiş nereye koymuş.
Managed to win by four goals to
Şu hale bak ya. Her şeyde biz üstünüz. Bir topla oynamada hariç. Toplam şutta. Hedefi bulan şutta. Hala altıncı ligdeydi. Amına koyayım ya. altıncı lige düşmekten kurtuldu. Siktir git ya. Siktir git. Ananın amına kadar yolum var. Neyse arkadaşlar videoyu ben burada sonlandırıyorum. Allah belasını versin bir oyun yapanın ya. Kompany yapanın Allah belasını versin bin türlü ya. Görüşürüz.